Craft. Ama beyazı dokunursam video biter. Şimdi amacımız elmas bulmak. Ama bak şu ağaçlarda olamaz çünkü çok çok fena odun kıramam çünkü çok beyaz var arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Koyun görürsem değmemem lazım. Amacımız ev yapmak. Evimizi tam zamanda yaparsak ve koyun bize değerse ölürüz. Aa, siyah beyazlar ama çok şeyler ya. Hayır, ben buraya yapamam.
Çok doydum baba.
Ama ben buraya yapamam. O yüzden
Sana da afiyet olsun. Afiyet olsun. Afiyet olsun işte ya.
şimdi şuraya yapabilirim ama bak tam şurada koyunlar falan var. Ağaçlarda kökünde de şeyler var. Olmaz işte. Bildiğiniz gibi. Şimdi amacımız ev yapmak ama bir koyun ve inek falan filan var arkadaşlar.
Defne, portalın içinden nasıl geçtin?
Geçmedim. <laughs> Şaka yaptım.
Portal nasıl yaptın yani?
<laughs> Söyleyemiyorum. Obsidiyen koydum. Sonra yaktım. Sende olur mu bilmiyorum ama. Farklı oyunlar.
Yo, o aynı.
Hayır.
Bak.
Ve seninkisi düzlük Beril ya. Beril. Bak düzlük seninkisi. Bak benimkisinde bak böyle yuvarlak çıkıyor.
Bak.
<laughs> Sende de çıkıyor. Ama aynı oyun değil ben. Size birazdan ben sana birazdan gösteririm Beril.
Bak şimdi.
Video çekiyorum.
Ya ben de uçmak istiyorum. Uçsana.
<laughs> Aa, papatya toplamak istiyorum ama beyazlar. Bakın şurada arkadaşlar. Papatya toplamak istiyorum. Ama şu sarı çiçekleri toplayabilirim. O yüzden hemen aşağı iniyorum. Aa, bu arada arkadaşlar size söylemeyi unuttum. Bakın şimdi.
Ay.
<laughs> Bakın şimdi.
Benim kısa bağlayıcım var.
Beyaza değersekse oluyor. Çiçek toplayacağım.
Defne, kısa bağlayıcımı arkadaşlara göstereyim mi?
Hayır, olmuyor. Ha?
Kısa bağlayıcımı arkadaşlara göstereyim mi?
Göster.
Ey, ey, ey.
Aa, tablet düştü. <laughs> Aa, kolum çöktü.
<laughs> Aa, bacağım çöktü.
Dizim.
Aa, doğru, dizim çöktü. Aa, miniş çöktü.
Ben böyle oynayamam ki.
<laughs>
Ha, aa, her şeyim çöktü. Gel böyle oynayamayız, gel.
Gidiyoruz da gidiyoruz. Gidiyoruz, gidiyoruz. Gidiyor.
Defne.
Gidiyoruz, gidiyoruz.
Defne tabletimden böyle oldu.
Bekle. Tamam. Neyse arkadaşlar, boş verin. Ablam varmış. Gidiyoruz, gidiyoruz. Aslında değmiş olabilir mi? <laughs> Yani <laughs>
Dur önüne geçiyorum değil mi baba, özür dilerim.
ay zıpla zıpla zıpla. Aa.
Baba. Baba bak şöyle yapıyorum.
Bunun birisi tutması lazım galiba.
Aa.
Arkadaşlar şimdi
Şöyle yap.
diriyor. Böyle de oynayamam arkadaşlar. Kesinlikle benim şöyle yapmam gerek. Şimdi arkadaşlar ben şu an havadayım. Değmem imkansız şu anda. Şurada birkaç tane koyun var. Değmemem lazım ve inek.
Böyle.
Aa, Allah'ım yarabbim. Biraz uçalım arkadaşlar. Ne nasıl olsa değeceğiz biliyoruz da. Bak nasıl yiyorlar ya. Çok tatlılar. Ama değersem ölürüm. Havadayım şu an, gözükmüyor. Nerede onlar? Heh bak şurada. Yiyor ot yiyor ya. Şimdi ay.
Sen ne zaman gidiyorsun oğlum?
Hı?
Şöyle göstereyim arkadaşlar.
Nereye?
Oğlum.
Mayıs 25.
Gidiyor arkadaşlar. Aldı başını gidiyor.
Evim çok büyük olacak Defne benim buradaki.
Tamam tamam. Yani şimdi ev yapmaya çalışalım.
Bakar mısın?
Arkadaşlar güzel bir boş yer bulursa söyleyin şu inek.
Adamlar Mayıs 17'de gidiyor.
Defne şimdi beraber çekek mi?
Adamlar Mayıs 17'de gidiyor.
Hayır.
Tamam.
Ben dedim abi dedim.
Niye o kadar geç?
Olmaz.
Hayır evim, bence şöyle bir şey yapalım mı?
Abi seçimler var.
Hangi ev güzel olursa onu yapalım.
Benim geç gitme sebebim şey.
Ha, seçim var diye herkes İstanbul'a
Yok.
O zaman ben de
gelsin.
Aynen.
korkayım.
Şunu öldürmemiz lazım elimizdeki blokla.
Seçimde aynısı oldu.
Blogla.
<laughs>
Adamlar da şey
Oha,
Git.
yapıyor işte.
onlarla çok güzel şeyler çıkıyor bu arada.
Benim biraz daha geç gitme sebebim şey.
Ne yapayım yani?
Benim bir tane kız arkadaşım var, tamam mı? Onun mezuniyet töreni var.
Öl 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 öl. Hayır hayır. Hayır hayır.
Benimle gelir misin diye sordu.
Öl.
Gelirim dedim yani.
Ben bir
İnsanlar, hayvanlara öyle bir şey yapamayız. Onlar köpek değil.
Seçim sandığı nerede belli oluyor ya?
Ama insan. <laughs>
öldü.
Belli
<laughs> Şimdi envanterimizde neler var?
Defne öldü. Ya bir gidin.
Zırh giyelim.
Ya sizin yüzünüzden evimi bozdum. Ev yerimi.
Ev yerimi mi?
Şarjım 15.
Tamam.
Ne yazacağız E-Devlet'e?
Şimdi bunu giyeceğiz arkadaşlar.
Görüşürüz. Ben kaçar.
Bu ne alaka? Ben bunu tek almadım ki. Bunu aldım. Bunu aldım. Sonra bekleyin arkadaşlar.
Yurt içi seçmen kaydı sorgulama. İstanbul Kağıthane Gürsel Mahallesi. Salih Sefa Çalışkan. Engelli değil.
Şimdi giydiriyoruz arkadaşlar. Giy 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 giy. Giy.
Ahmet Buran'da.
Giysene, giymiş zaten bunu ya. <laughs> Ya Rabbim. Ana donsuz kaldım. Şimdi gidiyoruz. Çok tatlı oldu. Çok tatlı oldu. Aşko. Gel. Geliyorum. Bekle. Bye. Arkadaşlar. Şimdi hiçbir şey dememiştir İnşallah.
Şimdi
Seçim sırası dışı ya.
No, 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 no.
şarjım takacağım.
Kabul etmiyorum. Benim şarjım yok.
Ya baba benim şarjım 15.
Tamam, bitene kadar dolsun, bittikten sonra takarsın. Ben de işe gideceğim zaten.
Dur.
Şarjım da olsun biraz.
No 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 no.
48 15.
Yetmez.
Bir sonraki videoda görüşürüz.
Olması mı gerek?
Hayır.